İnanmıyorum ya, matematik sınavından otuz beş almışım. Haksızlık bu. Halbuki yirmi puanlık iki soru yapmıştım. En azından onlar elli puan eder ya.
Aslı, iki tane yirmi puanlık soru kırk eder. iki çarpı yirmi kırk.
Biz daha o konuya gelmedik matematikten. Hem ben Türkçe sosyalden gireceğim üniversiteye.
Ama sen bu matematik bilginle üniversiteye gidemeyeceksin ki. Çünkü bindiğin otobüslerin numaralarını bilmek zorundasın. Ama bazı otobüslerin numaraları iki basamaklı.
Öyle mi canım? Çok bilmiş, çok
Ne?
Aa, sevgili ablalarım, yakışmıyor size böyle atışmak.
bilmiş.
Az susamışsınızdır herhalde. Su ikram edeyim mi?
E, ver bari.
Seviyorum işte. Var mı diyeceğin? Seviyorum işte. Var mı diyeceğin? E ama hadi çocuklar, oturmaya mı geldik buraya? Oturmak isteyen gitsin evinde otursun.
Teyze, biz zaten evimizde oturuyoruz.
Yeşim, sen gitgide annene benzemeye başladın. Annen de böyle bir şeyleri yapmamak için saçma sapan bahaneler uydurur. Abla denize girelim mi? Aa Arzu, Aralık ayındayız. Abla şu deri ceketi alalım mı? Aa Arzu, onun fiyatı bir buçuk milyar.
Oysa al o deri ceketi. Ay giy Aralık'ta denize de gir, vallahi üşümezsin.
Doğru kız. Sana baktıkça bir de anneni babanı gördükçe kalıtıma olan inancım azalıyor vallahi.
Teyze, Aslı iki tane yirmiyi toplayıp elli buluyor.
E beş yaklaşık sonuç hiç de fena değil.
O elindeki ne teyze?
Bu elimdeki Arzu Parlak'ın ikinci parlayışı olacak. Yarın bu senaryodaki rollerden birini yönetmenin elinden kapacağım. Ekranlardan gidişim sessiz olmuştu ama dönüşüm muhteşem olacak.
Gidişin sessiz mi olmuştu? Teyze, sana tam on dört tane kurşun sıkmışlardı ve sen ben ölümsüzüm diye bağırırken kafanda bir tane de vazo kırmışlardı.
Ben o bölümü izlerken televizyonun sesini kapatmışım. Aa tamam be, rahat bırakın beni. Şuradaki rollerden birini çalışmam lazım. Yarın yönetmene göstereceğim. Şimdi bakın, üç tane rol var. Bunlardan birincisi iki çocuğuyla yalnız tek başına kalan terzi kız Halide. Ötekisi bu çocukların velayetini kendi eline geçirmeye çalışan kırklar elili kötü kaynana İclal. Bir de bu İclal'in tuttuğu bir avukat var, kötü kalpli Şehnaz. Ama ben yarın yönetmene öyle bir şov sunacağım ki yönetmen beni fotokopi makinesinde çoğaltmak isteyecek. Bütün rolleri bana oynatmak isteyecek. <laughs> Hadi ben gideyim çalışayım. Aa, ama bırakın canım, biraz rahat bırakın, bir nefes alayım.
Of of, nedir bu hayranlardan çektiğim? Seviyorum işte. Var mı değil mi?
Kızlar, teyzem yine kafayı yedi. Bu gidişle yakın.